Merhaba indirim canavarı takipçileri, BİM sınırlı sayıdaki ürünleri gelin birlikte inceliyoruz. Evet, ilk ürünümüz Korkmaz 6 parça tencere seti, 990 lira fiyatı. Su geçirmez yuvarlak minder, 80 lira. 2 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 1599 lira. İkili valiz seti, toplam 500 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 450 lira. Mini çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, 99 lira fiyatı. Emsan 7 parça baharatlık, 180 lira. Tezgah üstü bölmeli kaşıklık ve bıçaklık standı, 30 lira. Pamuklu ve bilyeli banyo terliği, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 50 lira. Nako kar tanesi el örgü iplikleri, tanesi 25 lira. 12'li brownie kek kalıbı, 90 lira. Armut koltuk, 155 lira. Damlatmaz deri kılıflı cam yağlık, 75 lira. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 95 lira. Pratik ahşap hamur açıcı, 45 lira fiyatı. Korkmaz Nora Wok tava, 28 santim boyutunda, 215 lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 400 lira. Örgü koltuk şalı, 200 lira fiyatı. 20'li yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam 3 lira. Mutfak önlüğü seti, toplam 75 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Gümüş bileklik, 95 lira. Alüminyum balkon çamaşır askılı, 95 lira. Bakliyat kovası, 110 lira fiyatı. Tatlı basamak, 65 lira fiyatı. 3 katlı ve askılı banyo duş rafı, 80 lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, 50 lira. Bambu kaşıklı bal kavanozu, tanesi 60 lira. Kumtel mini fırın, 40 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1350 lira. Çift kişilik 4 parça nevresim takımı, 300 lira fiyatı. Satranç takımı, 135 lira fiyatı. Erzak malzeme dolabı, 200 lira. Kumtel fanlı ısıtıcı, 2 yıl garantili, 450 lira fiyatı. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 95 lira. Çift kişilik nevresim seti, 250 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
4 katlı dolap içi tava ve tabak organizeri, 70 lira. Emsan 6 parça titanyum çelik tencere seti, toplam 850 lira. Akrilik 5 parça banyo seti, 125 lira fiyatı. Granit kısa tencere, 26 santim boyutunda, 225 lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 150 lira. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 1200 lira. Ahşap masa lambası, 135 lira fiyatı. Parçacıklı ortopedik yastık, 120 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 299 lira. Kapaklı buz kalıbı, 15 lira fiyatı. Standlı 3 katlı çiçeklik, 110 lira. Bakır üçlü sahan seti, toplam 199 lira. Atılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 80 lira. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 75 lira. Katlı basamak, 50 lira fiyatı. Plastik saksı, tanesi 20 lira. Ayak izi desenli banyo paspası, 15 lira. İkili baget ekmek kalıbı, 20 lira fiyatı. Makarna servis tabağı, tanesi 65 lira. Porselen 6 adet ayaklı tatlı servisi, toplam 100 lira fiyatı. 2. Porselen 5'li baharat seti, 40 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 695 lira fiyatı. Şafır düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 590 lira. Tüm masası, 325 lira fiyatı. Sinfer elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili, 690 lira. Hayvan figürlü panduf, 95 lira fiyatı. 5 parça MDF tablo seti, toplam 85 lira. Üçlü zigon sehpa takımı, 399 lira. Bambu çift kişilik yorgan, 399 lira. Granit fırın tepsisi, 28 santim boyutunda, 220 lira. Baton rüzgar gülü kek kalıbı, 120 lira. Arzum saç düzleştirici fırça, 2 yıl garantili, 350 lira. Arzum kahve öğütücü, 3 yıl garantili arkadaşlar, 699 lira. Elektrikli soba, 2 yıl garantili, 399 lira. Hometek Alfa tablet, 2 yıl garantili, 1150 lira fiyatı.
Granit tava, 30 santim boyutunda, 150 lira. Dörtlü saç bandı ve toka seti, toplam 85 lira. 7 parça granit tencere seti, toplam 599 lira. Çift kişilik tomurcuk battaniye, 200'e 220 santim ölçülerinde, 345 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 355 lira PNG. Tefal krep tavası, 25 santim boyutunda, 299 lira. 2 adet porselen yumurtalık, 35 lira. Tefal kelepçeli ekmek kalıbı, 30 santim boyutunda, 130 lira. Kablosuz kulak üstü bluetoothlu kulaklık, 130 lira. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 20 lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 150 lira fiyatı. Dörtlü organizer raf ünitesi, 100 lira. Arzum ikili Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 1200 lira. Vileda sıkma aparatlı, 50 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 85 lira fiyatı. Buhar makinesi, 2 yıl garantili arkadaşlar, 300 lira. Üçlü kışlık kadın peluş patik seti, toplam 30 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.